Hepinize merhabalar arkadaşlar.
35 ay.
Bugün yanımda Bensoap var, video çekeceğim. Bensoap konuş.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk kardeşim.
Tamam işte konuştu. <laughs> Lan öleceğim.
Ya ben şu an bir cehennemin içindeyim. O da 35 ay hayatta kalma ve ben de şu an 27. evdeyim. Lanet olsun.
Arkadaşlar ben de yeni kılıcı aldım da pek işe yaramadı.
Allah Allah. Allah, Bumper geldi. Hayır.
Öldüm.
Hayır hayır, Bumper geldi. Nine.
Ben de ne oluyor?
Nine. Tamam.
İstemiyorum.
Down. Down.
Suat sen orada nasıl hayatta kalıyorsun?
Sorma.
Neyse. İnşallah ses geliyordur çünkü böyle aramalarda ses genelde gelmiyor.
Ben de bilmiyorum. Allah Allah, Python. Wir kommen,
Burada adamı yamyam gibi yiyorlar.
Aga zaten bu zombilere yam yam diyorlar. Kanibal yam yam oluyor.
Ha.
Ama bunların yam yam olmasının bir sebebi var. Çok da mantıklı. Lan zombiler kendi ölü leşlerini yiyor.
Nasıl oluyor? Biz neden görmüyoruz?
Bildiğin yiyorlar. Londra map'inde gördüm de onu.
Ha.
Zombi var böyle yerde yatıyor.
Evet.
Adamı kemiriyor.
Tamam.
Lan bari insan birazcık saygı duyar ya.
Evet ya.
O kadar ölmüş adam. Hayır, ölüyü niye yiyorsun? Anlamadım. Çok da sorgulamayacağım, bunlar zombiler.
Oğlum bu arkasın Emir işte KS Emir Emir daha düzgün olur.
Allah belanı.
Emir bunun çok güçlü olduğunu söyledi. Ama çok tek atıyor demişti bir kere de olmadı.
Lance daha iyi bu arada. Lance daha iyi.
Ve enfekte oluyorum.
Pike mıdır ne? Pike mıdır nedir? Lance daha iyi ya.
Galiba ben doğru düzgün kullanıyorum. Suat!
Abartmıyorum. Oğlum zombileri bir inşaatçı zombi 2 3 vuruşta öldürüyor benim kullandığım lance.
Tamam. Suat, bundan sonra senin sunucuya girecek mi?
Efendim.
Hayır, senin sunucuda senin tamam.
Olur. Olur ama şunu ben bir yapayım. Priv sunucuya geçeriz.
Tamam. Videoyu da durdururum.
Videoda mıyız? Videoda mısın şu an?
Evet, videodayım. Değil mi lan? Bir dakika.
Adamın kafasına tar şey attım, yanmadı zombi.
Hmm. Evet, videodayım. Bir dakika. Ha, tamam. F12'ye basınca video duruyor. Biliyorsunuz zaten.
Bir ara kafamdan çıkmıyor ya. Adam burada canice öldürülmüş. Hannibal şaka şaka.
Tamam. Hadi.
A-
Lan. Videoyu durdurdum. Senin servere gelecek. Oyun dondu. Ha. Hadi.
Ben birazcık AFK'yim oyun.
Hadi buna girek. Arkadaşlar,
Zombiler hala gelmedi bu arada.
yeni kılıcım nasıl? Yorumlarda şey yapın.
Kanka, sana bir şey göstereyim mi?
Ne olur?
Gelsene be. Buraya açılmıyordu. Bura açılmıyordu değil mi?
Açılıyor.
Artık açılıyor. Eskiden açılmıyordu.
Ha, güncellemeden dolayı mı?
Evet.
Ha, tamam.
Zombiler neden hala gelmedi bu arada?
Zombiler galiba bizi seviyor. Hı? Harbi zombiler neden gelmedi?
Ben bir ben İngiliz olacağım. Ben İngiliz olacağım.
Var ya çok sevdiğim abi. Bilge'den dedi.
Kulağınızı kanatmamı ister mi? Kulağınızı kanatmamı ister misiniz?
İs, isteriz. Kulağım. Şey zombiler neden gelmedi ya?
Kanka,
Heh,
sen bir Avusturyalı şey yapalım. Sen beni yakalamaya çalışacaksın. Ölürsen bayrak sıra sende, bayrağı sen alacaksın, ben seni öldürmeye çalışacağım.
tamam.
Silah kullanmak yasak, sadece kılıç var. 3 deyince başlıyoruz.
Hadi.
2 3.
Hayır, düştüm. Gel.
Allah.
Gel. Hadi.
Tamam, bayrak sırası sende.
E, bayrak nasıl alacağım lan? Bayrağı nasıl alacağım?
Dur dur.
He, tamam.
Ay ay kaçma kaçma. Ben 3 deyince başlayacağız abi.
He, tamam tamam. Geldim. Hı.
Dur. 1 2 3 başla. <laughs>
Oha oha, hani silah yoktu?
<laughs>
Gel lan buraya.
Benden saklanamazsın.
Aa! Ya hani silah yoktu ya? Hile. Hile.
Lan.
Bayrak sırası bende. Dur, hey hey hey.
Hile lan. Oha ya. Ama hile yapıyorsun.
For map test zone.
Bura nere lan? Ne oluyor? Öldün mü? Ah.
Şapkam düştü aga be. Bir dakika. AFK'yim.
Tamam. Aa, tekledi. Harbi güçlüymüş. Benim oyunum mu kasıyor? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Hey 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 hey.
Ne oldu? O, ne oldu? Aa oğlum.
A, basma.
Ya, pardon, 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 pardon.
Elime M16 aldırtma bana.
Arkadaşlar, bunun elinde en son gördüğümde minigun vardı. Dün oynadığımızda minigun çıkarttı bu bana. Oha!
Bu gerçek minigun. Onu söyleyeyim sana. Bu gerçek.
Bende de bu silah var lan. Aa.
Ratati tam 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 ratati tam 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 tam.
Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.